Merhaba.
Merhaba.
Aylık ne kadar kira ödüyorsun?
yirmi bin ödüyorum.
yirmi bin.
Evet.
Buralarda mı yaşıyorsun?
Evet, buralara yakın yaşıyorum.
Süper. Peki bize evini gösterebilir misin?
Hmm, olabilir.
E gidelim o zaman.
Hadi gidelim. Evet, evime de hoş geldin.
Hoş bulduk. Geçelim bakalım.
Oturma da.
Evet. Geldik bakalım. Şöyle bir L koltuk. Burada bir hipnoz aynası.
Bir aynası.
Burada böyle bir salıncak. Evet.
Uyurken burada uyumayı seviyorum.
Oo, bayağı iyiymiş ya. Bir Amerikan mutfağı. Güzelmiş bu çiçekler falan. İlişki hayatı nasıl gidiyor bu arada?
İlişki hayatım yok. Kendi kendime çiçek alıyorum.
Yok. Bak Alena'cığım. Erkeklerle tanışmanın birinci kuralı her zaman ağırbaşlı <laughs> olman lazım. Dur bakalım. Girebilir miyiz?
Girebiliriz.
Dağınık.
Yatak odam.
Evet. Merakla beklenen yatak odana geldik şu an. Yuvarlak. Böyle çantaların falan.
Burada da giyinme dolabım var.
E çok iyi.
Gel.
Yürü arkamda.
Gel gel. Sana bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksin?
Bu arada gel sana manzaramı göstermek istiyorum.
Bakalım hemen. Evet.
Hayatta bir şeyler içmeden bırakmam seni. Şarap içer misin?
E, olur. Hayır demem. Bu arada bizi misafir ettiğin için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.